Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki video çekeceğim toplam. Artık süreye de bakacağım arkadaşlar. Maalesef ki e, arkadaşlar yirmi dakika, yirmi bir dakikalık e, videom yüklenecek mi bilmiyorum. Süreye bakmadığım için arkadaşlar e, ve yani o videoda mahvolmuş olabilir. Üzülmeyin. E, çünkü yani yapacağım bir şey yok. Gerçekten unutmuşum. Ama tabii ki de hediyeler aldım. Mesela hediye aldığım şeyleri gösterebilirim. Galaxy kedi aldım. Ondan sonra e, vanilya ayıcık aldım. Çikolata ayıcık va- bende vardı. E, Keropi aldım birinci seviye. İkinci seviye pardon. Hakkını yemeyelim. Yani e, iki ayaklı pofuduk aldım. Ondan sonra e, ekmek kedi aldım. Sosis köpek aldım. Bu şekilde şeyler aldım. Bu şekilde şeyler aldım. Vanilya ayıcık da aldım bu arada. Çikolatalı ayıcığı ben mi aldım? Hiçbir fikrim yok. Evet, Keropi. Evet. Şimdi video oyunu diyelim. Vus vus. Video oyunu. Şu anda videodasın vus vus. O sırada arkadaşlar tilkiti verilmiş hediye olarak. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey vereceğini zannetmiyorum ama. Evet, ne yazıyorsun sus? Seni takip ediyorum. Teşekkür ederim Vus Vus. Ee, ne yazacaksın sonrasında? Teşekkürler yazayım ben de. Şu şekilde efsanevi. Efsanevi bir şey istiyor benden. Lütfen diyor, efsanevi bir şey ver, ver bana diyor. Buyurun Kara Panter. Ee, yani değerli olmasa da efsanevi olduğu için çok da bir şey e, fark etmiyor aslında. Verebilirim sana. E, Kara Panter'i çok da böyle abartılacak şekilde sevmiyorum çünkü. Maalesef, maalesef, maalesef ben ev hayvanlarımı göstermeyi sevmiyorum. Evet, video oyunu. Herkes şu anda video oyununu çıkıyor. Video oyunu.
Video oyunu. Evet arkadaşlar, şimdi e, bazı kişiler bana gerçekten de hediye verdi. Vus vus gibi. E, yani bir şey de demek istemiyorum şu an. <laughs> Yani bir şey diyeceğimi zannetmiyorum o yüzden. Ee, ne yapabilirim? <gasps> Birlik ayıcı hem de şey, oha. Yerim. Efsanevi ev hayvanı. Şu şekilde ben de arkadaşlar o zaman menekşe buldum derede. Tabii ki de çıkarmayacağım. Doğaycığımı çıkaracağım. Doğaycığımı çok severim. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu şey için teşekkür ederim. Ay şunu bir kapatayım, şu anda terlemiyorum. Arkadaşlar İstanbul o kadar da böyle Adana gibi değil bu arada. Evet Amber. Şu anda Amber video çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Ama çok da kişi izlemiyor beni. O yüzden. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çok cesursun, çok tatlısın, çok komiksin. Abi sıcak bastı. Şu şey şey yapınca bir ter basıyor beni. Niye? O yüzden bunu hep açık tutuyorum ben. My Melody Cats mi? Hello Kitty köpeği bende yok ama. Keropim var. Keropim var. Keropim var benim. Yani bineğini de veremem o yüzden. Keropi'ye kabul eder mi acaba? Tamam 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 tamam. Aa, çok tatlı. My Melody Kedisini ben çok seviyorum gerçekten arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapsak? Ne etsek? <gasps> Pumps mı? Oh my fucking god. Şöyle istek attım. Şöyle kekemi de çıkarayım da kabul etsin. Evet, Deliha Allah'a e, istek attım şu anda.
Ben senden nasıl ayrılabilirim bilmiyorum ama Pumps da gerçekten çok değerli. Maya sonuçta Maya yani. Çok zekisin diyor. Evet arkadaşlar, şu anda ben bir durdurayım, şu kızla bir pet takasına gireyim, öyle başlatayım, yoksa bu süre gerçekten de bitecek. Arkadaşlar bir on dakikaya yakın ee, pet takas etme isteği gönderdim ve kabul etmedi arkadaşlar. Tekrar deneyeyim isterseniz sizin için. <clears throat> Büyük ihtimalle şu anda takasta ve çok istek atıyor e, kişiler. Yani evet, şu anda ay deniyorum. Şu kamera sağlanmasın. Şöyle sabitleyeyim. Oo, de Aa bir dakika, ben buna mı istek attım? Bir dakika, bu değil. Bu kişi değil. Şöyle. Tamam. Aa bir dakika, videolarım yan yayınlanıyor arkadaşlar. O yüzden yan yatıracağım bunu. Evet. Kamerayı şöyle bir sabitleyelim. Şöyle çıkaralım şarjdan da ısınmıştır. Evet. Biraz da yaklaşalım. Ve tamam. Arkadaşlar artık ee, şey yapacağımızdan emin değiliz. Arkadaşlar bu arada Toca World videosu sonraki videoda olacak. Yani arkadaşlar artık bir şey yok. Bu yüzden de arkadaşlar videoyu kapatayım ben artık. Ee, sizleri çok çok seviyorum. Öptüm ve bay bay.